Gel gel. Milat gel gel.
Kayıtta mısın? Gösteriyor. Altın atölyesi değil mi?
Evet.
Altın atölyesi olarak faaliyet gösteriyorlar.
Abi 1,5 sene.
1,5 senedir yaklaşık 1-1,5 yıl gibidir.
Evet.
Daha sonra da son süreçte genelde altın toplayarak bu altınları da iade etmeyerek tam kaçma hazır. Daha sonradan müvekkiller öğrenmiş.
Topladıkları
Mamulleri eritmiş olduklarını öğrenmeleri üzerine ilk tespitlerimizde var diyeceğiz.
4 milyon dolar.
Yani biz onu 30 milyon olarak, yaklaşık 30 milyon olarak söyleriz.
Şahıs kaçarken yakalıyorlar bunu.
Ha, dolancı şahıs da dün gece kaçma hazırlığındayken esnafça yakalanmıştır.
Aynen.
Kuyumcu yaklaşık 45-50 esnaf şu an sadece bu saate kadar, yani daha 24 saat olmadı. 45-50 esnafımızın dolandırıldığı bilgisini aldık. Esnafın iddiası şu, 1,5 yıldan beridir burada faaliyet gösteren, altın atölyesi olarak faaliyet gösteren bir grup esnafa belli şekilde güvenceler vererek altın toplamışlardı. Önce bu altınların karşılığı olan ödemelerini yapsalar da daha sonra bu ödemelerden kaçınmaya başlamışlardı. Ve daha en sonda dün gece şahıslar kaçma hazırlığında oldukları ve esnafça fark edilmesi üzerine de şahıslar yakalanmıştır. Bu şahıslar şu anda Kocasinan'da bulunan Bahçelievler Asayiş Büro Amirliği'nde gözaltında bulunmaktadırlar.
Kaç kişiler?
İki kişi oldukları bilgisi var fakat esnafımızın iddiası o ki yaklaşık, yani bu şahısların eşlerinin ve yakınlarının da yine bu şekilde çalıştıkları şeklinde bir beyanları mevcut. Tespitlerimize göre şahısların yabancı uyruklu oldukları bilinmekte. Polis ve savcılık gayet titiz bir şekilde şu anda soruşturmasına devam etmekte. Biz de umuyoruz ki esnafımızın mağduriyeti giderilecektir. Şahıslar altınları eritti şeklinde de bir bilgi aldık. Fakat şu an itibariyle teyit edemedik. Yaklaşık olarak dolandırıcılığın boyutu ise yani esnafımız kimisi 1 kilo, kimisi 2 kilo, kimisi 3 kilo, bu şekilde 60 kilo yakın ilk tespitlere göre bir altın dolandırıcılığı söz konusu. Toplamda da TL olarak 30 milyon TL yaklaşık bir dolandırılan miktar söz konusu. Umarız bu konunun bir an önce aydınlığa kavuşması, esnafımızın mağduriyetinin giderilmesidir.
Nerede onlar?
Biraz önce aşağıdaydı onlar.
Onlar evet onlar şey yaptı.
Aşağıdaydı.
Tamam onlar zaten
Evet,
Çalışanlar da mı kayıp yani?
onlar geldi şey yaptı. O bir tanesi yakaladı, onu kaçtı yakaladı.
Evet.
Evet. Sizin ne kadar dolandırıldınız? Ne kadar altın kaybınız var?
Valla 10 kilo hasım gitti.
10 kilo, evet.
Evet.
Ne zaman fark ettiniz dolandırıldığınızı?
Valla biz son bir hafta yani böyle 1,5 hafta ben bir tane esnaf arkadaşız yani biz biraz şüphelendik. O yüzden yani rahat değiliz. O yüzden yani birbirimize gaz verdik.
10 kilo altınınız şu an yok ortada.
Evet.
Ne kadar ediyor 10 kilo altın? Şu anki değeri nedir?
Yani 5 milyon TL yapıyor. Maalesef gitti.
Geçmiş olsun. Sürdü bu dolandırılma. 1,5 senedir burada
Evet, evet. Bir buçuk seneden beri buradalar. Önce güven vererekten tabii ki. Aldılar, verdiler. Bu kadar arkadaşlarımızı, esnaflarımızı. Yaklaşık işte 45-50 kişiler. Daha bugün, de, yarın belki daha çoğalır bu isim. Güven sağlayaraktan belli bir zaman doğru ödedi. Ama son işte bir aydan belli bütün bu insanları mağdur ederekten ödemelerini yapmayınca sonunda da patladı tabii ki.
böyle ortaya çıktı. Sizin kaybınız ne kadar?
Tabii ortaya çıktı. Benim kaybım 1900 gram.
1900 gram altınınız şu an yok.
Evet, evet, evet. Ondan dolayı yani adaletten ne gerekiyorsa yapılmasını istiyoruz.
Mağdur. Peki.
Bizim de 1800.
1800 gram altınınız yok şu an.
Evet. Ödeme almaya giderken baktım gittim bir saat akşam 6.30-7 gibi. Sonra bir baktım ki meğersem hani başkasından aldığını bize ödeme yapıyormuş.
Hı hı.
Bir de akşam saat 7 gibi bir olunca AVM'de yakaladık zaten toplunu. Kaçma esnasında direkt yakalandı arkadaşlar tarafından, esnaflar tarafından.
Yani adam sizden aldığı altını başka esnafa nasıl yapmış onu?
Evet, başka esnafa eriterek bir şekilde dolandırma yani nitelikli yani komple.
Dolandırma. Onun o. Yani sizin altınlarınızı birbirinize mi vermiş?
Evet, hep birbirimizden alıp birbirimize eritip o şekilde yapıyormuş.
O şekilde iş tamam.
Hı hı.
Sizin ne kadar var kaybınız?
Bizim de 3 kilo var.
3 kilo.
Evet.
Nasıl fark ettiniz dolandırıldığınızı?
Yani olayı nasıl fark ettik? Şimdi ben daha önce bu arkadaş 2 sene önce gelip benden ürün istedi. Bakiyeli yani borç olarak. Ben dedim ki borç vermiyorum dedim. 2 sene sonrasından tekrar gelip istedi. Ben birkaç kişiye sordum. Dedim ki hani bu arkadaş borç istiyor. Ödemesi falan nasıl? Herkes iyi dedi. Herkese kendi iyi göstermiş, iyi niyetli, iyi insan olarak göstermiş. Neyse bu adam gelip benden borç alınca bir iki hafta içerisinde 3-5 alıp hani ödeme yapınca ben de inandım tabii. En son ödemesi olacağı tarihte ödeme yapmayınca, aksatınca ben şüphelendim bundan. Biraz sıkıştırıp hani dedim kimde varsa ödemen söyle ben gidip ondan alayım falan.
Evet.
O dedi ki falanca kişi de var. Ben falanca kişiyi arayınca adam bende yok deyince akşam saat 9 gibi ben gidip bunu evinden aldım.
Evet.
İşte indirdim aşağı konuştuk falan. Dedi ki yarın senin hesabını sıfırlayacağım.
Konuşmak için.
Evet konuşmak için.
Evet.
Dedi yarın senin hesabını sıfırlayacağım. Ben çok sıkıştırınca aslında olay orada patlak verdi.
Orada.